Hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelen dizüstü bilgisayarları ne kadar tanıyoruz? Satın alırken tüm detaylarına bakıyor muyuz gerçekten? Yoksa önemli olan sadece dış görünüşü mü? Peki gözden kaçırdığınız neler var? Bunları biliyor musunuz? Ya da ne kadar farkındasınız? İşte bu video tam size göre arkadaşlar. Yüksek performanslı dizüstü bilgisayar alırken neleri gözden kaçırıyoruz? Hazırsak başlayalım. Artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelen dizüstü bilgisayarları ne kadar tanıyoruz? Satın alırken tüm detaylarına bakıyor muyuz? Yoksa önemli olan sadece dış görünüşü mü? Bu konuda yardım ihtiyacı olanlar için önemli olan bu videoyu çoğu zaman gözden kaçırılan tüm detaylarını sıraladık. Günümüzde hızlı gelişen teknolojiyle birlikte dizüstü bilgisayarlar günlük yaşantımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Evden çalışma, öğrenme, oyun oynama ya da sadece eğlence amaçlı kullanmak bilgisayar seçimini daha kritik hale getiriyor. Gerçekten iyi ve güçlü bir dizüstü bilgisayar alırken performansı, depolaması, ekran kalitesi gibi birçok faktörü göz önünde bulundurmamız oldukça önemli. Yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayar satın alıyorsanız muhtemelen istediğiniz GPU ve CPU kombinasyonuna, yani işlemci ve ekran kartı kombinasyonuna çoktan karar vermiş olmalısınız. İşlemcinin saat hızları, çekirdekleri ve iş parçacıkları gibi bilinen şeyler olsa da watt değerleri genellikle gözden kaçan önemli hususlardır. GPU'lar yani ekran kartı için de geçerli bir kavram olan watt değeri TDP dediğimiz termal tasarım gücü veya GPU'lar yani ekran kartlarında söz konusu olduğunda toplam grafik sürücü kullanımı olarak gösterilir. İşlemci ve ekran kartımızı sistemden çekebileceği maksimum gücü ölçerler. Genel olarak güç çekişi ne kadar yüksekse CPU ve GPU o kadar güçlü olur. Ancak ama ancak daha yüksek güç çekimi pil ömrünü olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle dizüstü bilgisayarlar söz konusu olduğunda performansı optimum pil ömrü ile dengelemek için TDP veya TGP özellikle ve genellikle düşürülür. Yani termal tasarım gücü ve toplam grafik gücü. Örneğin i7 13. nesil işlemciye sahip olan iki tane dizüstü bilgisayarın aynı özelliklere sahip olduğunu görebilirsiniz. Ancak birinin TDP değeri daha düşükse ikincisi pil ömrü pahasına da olsa daha iyi performans gösterir. Bu aynı zamanda GPU'ları yani ekran kartlarını da kapsar. Aynı RTX 4060'lara sahip iki dizüstü bilgisayarların arasında farklı bir TGP yani toplam grafik performansı farkı varsa farklı performans gösterecektir. Bellek ve depolama tarafında da burada satın alabileceğimiz ya da sıralayabileceğimiz en iyi RAM DDR5 RAM'dir. Ancak RAM'de yalnızca RAM türü değil, daha fazlası da önemlidir. Çünkü bellek frekansı büyük bir fark yaratıyor.
RAM türü ne olursa olsun hem RAM modülü belirli bir frekansla birlikte gelirken belli çalıştığı hız, bu sayı ne kadar yüksek olursa RAM de o kadar iyi performans gösterir ve o kadar pahalı olur. Depolama söz konusu olduğunda 1 TB'lık NVMe diskler, yani NVMe SSD kullanmayı hedeflemeniz gereken minimum değerdir. Dizüstü bilgisayarınızda 2.5 inçlik SATA SSD yuvası varsa, ki artık yeni nesil bilgisayarlarda yok, bunu yedekleme için kullanmaktan kaçınmayın. Ancak bunu da ana sürücünüz yapmak asla iyi bir fikir değil. Çünkü NVMe SSD ile 2.5 inçlik SATA SSD'nin arasında çalışma frekansları ve çalışma mantalitesi, yani yapısıyla çok fazla fark var. Yani arada uçurumlar var. Ekran tarafında da yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayarın diğer önemli parçası genellikle de göz ardı edilen iyi bir ekrandır. Şimdi ekran demişken dizüstü bilgisayarda en çok kullandığımız şey ve özellikle dizüstü bilgisayarınızın fotoğraf ya da video düzenleme gibi profesyonel işler için kullanıyorsunuz, hedefinize uygun olmalı en başta. Almak istediğiniz bilgisayarın markası ne olursa olsun üst düzey dizüstü bilgisayarlar genellikle iyi ekranlara sahiptir. Bununla birlikte hedeflemeniz gereken birkaç minimum kriter var. Yeni başlayanlar için Full HD 1920'ye 1080 çözünürlükte yeterli olmayabilir ilerisi için. RTX 4050 gibi bir ekran kartına sahipseniz sorun olmayabilir. Ancak tasarruf etmeniz gerekmedikçe bunu önermiyorum. 15 inçlik bir dizüstü bilgisayarla illa 4K OLED gibi ekrana ihtiyacınız yok. QHD yani 2560'a 1440 çözünürlüğe sahip olan ekran tüm modern GPU'larda olmasa da çoğuyla tam potansiyeliyle kullanabileceğiniz için iyi bir seçim olabilir. Akılda tutulması gereken diğer bir önemli bir şey ise karede hızının farklı bir ölçüm olan yenileme hızıdır. Yani hertz'den bahsediyorum. Oyun oynarken yardımcı olacağı ve video düzenlerken, simülasyon çalıştırırken, hatta internette gezinirken bile genel kullanıcı deneyimimizi geliştireceği için 120 Hz burada minimumda tutulmak zorunda. Tercih edeceğiniz ekranın ekran yenileme hızı 120 Hz'in altında olmamalı. Son olarak da mümkünse 16'ya 10 en boy oranı olan bir ekran bulmaya çalışın. Kağıt üzerinde çok büyük bir fark gibi görünmeyebilir ancak bu küçük ekstra dikey alan uzun bir makale okurken ya da Premiere Pro gibi ekstra timeline alanı kullanırken üretkenlik için harikalar yaratabilir. Yani edit yaparken kullandığınız Premiere Pro tarzı programlarda sizin için çok faydalı olabilecek alanları gösterebilecek size. Sonrasında da cihazınızı eline almadığınız sürece bir dizüstü bilgisayarın temel termal performansını değerlendirmek oldukça zordur. Bu nedenle en iyi seçeneğiniz incelemelerdir. Üreticiler güçlü bileşenleri ince ve hafif bir kasaya sığdırabilir ancak bunları düzgün bir şekilde soğutmak oldukça zor olabilir.
Üst düzey işlemci ya da ekran kartları çok fazla ısı yayar ve ne kadar çok güç çekerlerse ısı çekimi o kadar yüksek olur. Bu hepsi için olmasa da çoğu yüksek performanslı dizüstü bilgisayarın belirli bir dereceye kadar olan sıcak çalışacağı anlamına gelir. Dolayısıyla kötü performans makinenizin ömrünü etkileyebilir. Bu nedenle iyi bir termal çözüme yani soğutmaya sahip olan bir dizüstü bilgisayar bulmak şart. Klavye tarafında yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayar ihtiyaç duyan çoğu oyuncu ve diğer profesyonellerin kullanmaktan hoşlandıkları harici bir klavye olsa da dizüstü bilgisayarınızın dahili klavyenin de iyi olması gerekiyor. Mekanik düşük profilli anahtarlar burada altın standardında neredeyse. Ancak burada asıl önemli olan tuş hareketi ve aldığınız geri bildirimdir. Yaklaşık 1.2 ile 1.5 milimetrelik tuş hareketi rahat bir yazma deneyimi için fazlasıyla yeterli olacaktır. Çoğu modern dizüstü bilgisayarlar USB-C ve farklı bağlantı noktalarını tercih ediyor ve bunun iyi bir nedeni var. Hemen hemen her şeyi buraya bağlayabilir. Hatta güç dağıtımını destekliyorsa dizüstü bilgisayarınızı aynı anda şarj edebilirsiniz. Bununla birlikte kullanım durumunuzu ve dizüstü bilgisayarınızı da ne kadar sıklıkla seyahat ettiğinize bağlı olarak elinizde birkaç ekstra bağlantı noktası bulundurmak kötü bir fikir değil. İlk olarak bir HDMI ya da DisplayPort bağlantı noktası her zaman bir dongle taşımak zorunda kalmayacağınız için oldukça kullanışlı bir şeydir. Aynı şey Ethernet portu için de geçerli. Son olarak flash sürücüleri ve diğer çevre birimleri bağlamak için birkaç USB bağlantı noktasına sahip olduğunuzdan emin olun. Benim kullandığım HP'nin Victus 16 modeli cihazın üzerine bir adet Type-C, 3 adet de Tip A olan USB portlarının mevcut. Bir tane Ethernet bağlantı portum ve bir tane de HDMI portum mevcut. Onun dışında combo dediğimiz 3,5 milimetrelik jack girişi de mevcut. Hani bu cep telefonlarımıza taktığımız üçlü blok ayrılmış olan jack soketlerinden. Diğer bir nokta ise dizüstü bilgisayarların pilleri. Watt saat cinsinden ölçülür. Bu sayı ne kadar büyük olursa pil ömrü o kadar iyi olur. Dizüstü bilgisayarlar pilleri genellikle 99 Watt'a kadar çıkar. Ancak bunlar yalnızca 16 inç veya daha büyük dizüstü bilgisayarlar için bulunur ve taşıması zordur. 14 inç ya da benzeri bir cihaz öneririm. Elbette en güçlü bileşenlere sahip olmayacaksınız. Ancak daha yüksek wattlı işlemci ve ekran kartına sahip dizüstü bilgisayarlarda daha iyi bir pil ömrü göreceksiniz. Pil ömrü sizin için önemliyse 60 watt ile 70 watt arası ideal bir değer olacaktır.
Evet, bir videomdan sonuna geldik. Bu videomda sizlere yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayar alırken neleri gözden kaçırıyoruz, nelere dikkat etmeliyiz, bu hususlar üzerinde anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.